Tekrar beraberiz. Derin Futbol'dayız sevgili seyirciler. Reji bir şey mi söyleyecekti arkadaşlar? Açık kaldı interkom. Bir şey mi olacaktı? Hayır, yok galiba. Osimhen'le ilgili Okan Buruk'un bir açıklaması var. Onu ekranlarınıza getireceğiz ama şunu belirtelim. Sayın Sadettin Saran, Fenerbahçe Kulüp Başkanı, bir kez daha tebrik edelim. Ama onunla ilgili bazı detaylar var. Onu da sevgili Ahmet Hocam anlatacak birazdan. Torreira'nın pozisyonu sormuşsunuz sürekli olarak, Torreira'nın pozisyonunu. Torreira konusunda anketi de verebilir misiniz benim?
Asla, asla kırmızı kart değil. Torreira'nın, Konyasporlu oyuncunun tarak kemiği, bilek, önden basma olayı asla kırmızı kart değil.
Hı.
Orada düşüncesi onun ayağa basmak da değildi. Siyahi Konyalı oyuncunun ayağı son anda kaydı. Sarı kart fazla bile.
Evet. Tamam. Onu o zaman söyleyin arkadaşlar.
Ne?
Okan Buruk bence haksız yere eleştiriliyor sizce diye soruyorum. Arkadaşlar ankete katılmanızı rica ediyoruz. Evet diyenler %29.8, yani haksız yere eleştiriliyor diyenler %29.8. Hayır kardeşim haklı Okan Buruk eleştirilmeli diyenler %70.2. Çok enteresan, çok çok ilginç gerçekten. 6'da 6 yapmış, 6 galibiyet, 18 puan, 18 gol atmış, 2 gol yemiş bir teknik direktörün bu kadar eleştirilmesi akıllara zarar bir durum.
İşte Galatasaray.
Akıllara zarar bir durum.
Galatasaray farkı.
Kardeşim Galatasaray'da eleştirilirsin. Fenerbahçe ve Beşiktaş'ta bu konjüktürel durumda fazla eleştirilmezsin. Ne örneği verdim ben reklamdan önce? Tedesco bundan sonra her maçı kazansın, istiyorsa gitsin Zagreb'den 5, öteki taraftan 8 falan yesin.
Evet.
Toz kalkar ama fazla kalkmaz. Şimdi ben göreyim. Liverpool'a yenilir, fazla bir toz ama Bodo'yu yenemediğin an istiyorsan 9'da 9 yap.
Hocam Liverpool'daki de oynadığın futbola bağlı.
Tabii Frankfurt gibi.
Bir de futbol. Ay, sahada oynadığın futbol.
Tabii.
Şimdi Liverpool takımın gücü belli, malum. Ama sen ne oynayacaksın?
Aynen öyle.
Önemli olan senin oynadığın futbola bakmak lazım.
Çok doğru.
İçeride bir Tottenham maçı var, hatırla.
Evet.
Düşünebiliyor musun o maçı? O maç gibi oynadığını düşünebiliyor musun? Öyle oyna yenil mesela. Öyle oynarsan zaten yenilmezsin Tottenham maçı gibi ama abi, Galatasaray'ı çok zor günler bekliyor Avrupa'da. Yani Allah yardımcısı olsun ama hak ediyor mu Okan Buruk bence? Bu eleştiriyi hak etmiyor. Bence hak etmiyor.
Ya bu kadar değil yani. %70'lik %30'luk bir fark yok yani.
Ben bir şey söyleyeyim. Bence eleştiriyi, ya eleştiriden niye kaçıyor? Eleştiri iyi bir şeydir.
Hocam Galatasaray'da eleştiril... Hayır hayır. Şu var. Bunun adı başka bir şey. Galatasaraylı bir arkadaşım var. Diyor ki bizim başarımızın sebebi bu diyor. Siz bunu anlamıyorsunuz diyor.
Doğru.
Yani biz bir maç bile kaybedemeyiz diyor.
Ya
Onun için diyor 3 senedir şampiyon oluyoruz. Onun için 26'yı istiyoruz.
bak bunu Fenerbahçe'yle mukayese et. 7 yıl Sayın Ali Koç başkanlık yaptı. Mutlak bir başarısızlık var. Buna rağmen biat kültürü olduğu için 7 sene geldi.
Yenileyin arkadaşlar.
Son anda işte 250 oyla dün gece kaybetti. Galatasaray'da filan yahu. Burak Elmas kaç ay kaldı?
6, 6, 5,5 ay.
Ha? Bu kadar.
Çok enteresan ya.
Bu kadar.
Yani Vallahi billahi ya ben hani bunun adını koyamıyorum. Evet biz de eleştiriyoruz Okan Buruk, evet Avrupa'da başarısız mı? Kendisi de kabul ediyor zaten. Affetmiyorum diyor kendimi diyor. Bugün açıklaması var.
Ya affetmiyorsan bir dakika nasıl düzelteceksin?
Takımımı da kendimi de affetmiyorum diyor. Hocam ama bir şey söyleyeceğim. Hocam Avrupa'daki Almanya ile İngiltere ile İspanya ile biz baş edemeyiz.
Hala anlatamıyorum derdim sen.
Biz bunu anlamıyoruz.
Anlatamıyorum.
Hocam Şampiyonlar Ligi'nde sence Galatasaray ilk 24'e girer mi? Ben bir şey söyleyebilir miyim? Çok zor.
İlk 18 demek istedim.
Hayır 24'e hocam. 24 gidiyor. İlk 8 sonra 16 gidiyor. Toplam 24 takım gidiyor.
Anladım. Yani sen son 16 yarışmasına kalır mı diyorsun?
Kalamaz hocam ben.
Kalabilir.
Hocam hayır orada bak inşallah kalır. Çok zor. O kadar zor ki az önce anlattık işte.
Ya geçen seneki UEFA Avrupa Ligi'nde elenmesi normal mi?
Bakıyoruz bakıyoruz. Değil tabii.
Geçen sene Young Boys'a elenip Şampiyonlar Ligi'ne gidememesi normal mi?
Değil tabii.
Ondan önceki sene Prag'da 4 yiyip elenmesi normal mi?
Şunu kabul ediyor musun ama Young Boys'a karşı kaybediyor ama Tottenham karşısında harikalar yaratıyor.
Ya hayır, yemem onları, yemem.
Hocam Galatasaray büyük takımlara büyük, küçük takımlara küçük oynuyor.
Ya nasıl yani?
Elfsborg'da 4-3 kaldı burada. Zar zor yendi. Rigas Skola'yla 2-2 berabere kaldı.
Hangi büyük takımlara iyi oynuyor ya?
Hocam nasıl?
Allah hadi Frankfurt fena takım değil. Ne oldun? Beşlik oldun.
Hocam deplasmanda Bayern Münih'i yeniyordu neredeyse. Manchester United'ı yendi. Tottenham'ı burada burnundan getirdi adamların.
Ya Manchester United'ı şu anda yenmeyeni dövüyorlar zaten.
Barcelona ile 0-0 hani Torrent dönemini falan da söylüyorum. Galatasaray'da ayrı bir kültür var. Ama şunu unutmayalım. Galatasaray, Saint Gilloise dediğin gibi Bodo, hatta Monaco'yu bile sayıyorum. Ajax buralardan zor. Yani zor. Bence çok zor. Şimdi Okan Hoca bir açıklama yapmış Osimhen'le ilgili. Yani ben yanlış anlamayın dediğimi zor görüyorum. İnşallah umarım ilk 8'e gireriz. Umarım ama bence bu futbolla zor. Victor Osimhen'in bugün kontrolleri yapıldı. Dün yapılan antrenmanda yer aldı. Ufak ağrıları devam ediyor. Ufak ağrıları devam ediyor. Bunları tolere edip oynaması halinde bir sonraki maç takımla olacağını umut ediyoruz. Alanya maçında kadroda olmasını umut ediyoruz. Antrenmanlarda deneyeceğiz. Liverpool maçında da sahada olmasını bekliyoruz. Hocam bak burada biraz aslında mesaj var bence. Diyor ki Okan Hoca, ufak ağrıları devam ediyor. Ufak. Şimdi hatırla geçen sene Icardi, Mauro Icardi, ben bizzat konuşmuştum kendisiyle. Ayağında, ayak tarak kemiğinde basamıyordu yere, iğneyle oynadı. Şimdi Osimhen'in özelliği şuymuş hocam.
Evet.
Bunu kulübün içinden öğrendim.
Evet.
Tam teşekküllü. Ben yani ayağımda ağrı bile olmayacak. Böyle bastığımda hiçbir şey hissetmeyeceğim. İğneyle miğneyle oynamam diyormuş böyle.
Doğru. Haklı.
Ben tam %100 iyileşmediğim sürece oynamam diyormuş. Şimdi Okan Hoca diyor ki ufak ağrıları var.
Haklı.
Tolere edip oynaması halinde bunları Alanya maçında bize lazım diyor. Liverpool maçında zaten lazım.
Ben burada Okan Buruk'un söylediklerinde hiçbir kinaye veya Osimhen'e bir gönderme yaptığına inanmıyorum. Çok safiyane durumu koymuş. Ayrıca Osimhen'in de ağrısı varsa kimse cahil değil. Futbolcular artık uyandı. Hafif ağrım var, iğneyle oynatalım. İğne dediğin ne biliyor musun? Ya ağrı kesici ya kortizon.
Ağrı kesici. Kortizon, kortizon.
Kortizon.
Doğru söylüyorsunuz.
Ne olur o zaman? Kortizonun amacı da oradaki ödemi indirmek. Ne olur?
Icardi
Ya daha büyük bir sakatlık çıkarsa haklı adam ya. Ekmeğini buradan kazanıyor.
Osimhen'den mi bunları tolere etmesini bekliyor hocam? Bak diyor ki bunları tolere edip oynaması halinde. Osimhen mi tolere etmesi lazım?
Ya abi sonuç olarak bir oyuncu ben sakatım oynamıyorum diyor, zorla oynatamazsın.
Ha yok, hocam
Sonra Osimhen gibi oynamaya aç bir adam, oynamayı çok isteyen bir adam, demek ki önemli bir ağrısı var. Yani çünkü geçen hafta denendi. Benim aldığım duyum muhtemelen oynanacak dediler. Geçen lig maçı hangisiydi?
Eyüpspor maçı.
Eyüpspor maçında oynayacağı ben haberini aldım.
Hatta kulübede olacak dendi.
Olmadı, bir denendi, olmadı. Yani Osimhen futbolu aç ve çok oynamak isteyen. Hele bugün Icardi gol attı ya, kendini yemiştir o şimdi. Ulan ben nasıl yokum, ben nasıl atmadım, ben nasıl bugün işte oynamadım falan diye. Osimhen son çünkü niye? Aldığı büyük bonservis ücretinin altında eziliyor. Çok şey yapmak istiyor. Yani ben bu parayı hak ettim mi, hak etmedim mi? Bakın bana bu kulüp bu parayı verdi. Geçen sene kiralık oynadım. Ben bu işte bu işleri yaptım. Şimdi artık kendi malı görüyor. Geçen sene misafirdi. Şimdi böyle değil. Onun için Osimhen burada en çok oynamayı arzu eden bir insan. Demek ki ağrıları var. Ağrıları iyileşse Osimhen'i durduramazsın abiciğim. Osimhen'i durduramazsın. Osimhen kendisi oynar.
Evet.
Yani Okan Buruk'un Osimhen'e bir göndermesi, Okan Buruk'un Osimhen'e bir göndermesi falan olmaz.
Dünkü antrenmandan
Hiçbir şey olmaz.
tolere ediyor cümlesine ben takıldım. Kendini tolere ederse diye.
Yani işte şu anlamda söylüyordur onu.
Bilmiyorum.
Yani işte ağrıları unutursa hesabı falan diye. Yani hafif ağrıyla oynayabilir diye.
Ya her oyuncu hisseder. Ağrı vardır. Sıkıntıya sokar. Ağrı vardır. Sen iyileştiğini hissedersin.
Şimdi bilek ağrısı hocam ağrır.
Onu en iyi.
Bilek ağrısı iyi bandaj yaparsın. Bilek farklıdır. Adele farklıdır.
Tabii.
Adelede ağrı varsa depar atamazsın gider. Ama bilekle idare edersin. Yani şişer ama yine oynarsın bilekte. Ama ben yine söylüyorum. Ben Osimhen'in Alanya maçında oynayacağını düşünüyorum.
Bana dokunan şu. Evet, Okan Buruk kabul ediyor. Yani Osimhen, Icardi bu adamlara bir şey söylenmiyor. Davinson Sanchez hocam. Frankfurt maçında Davinson Sanchez'in yüzünden 2 tane gol yedi Galatasaray.
Peki bir şey söyleyeceğim sana.
Bütün yerli futbolcular yerden yere vuruluyor.
Şimdi bu Osimhen.
Kimse Davinson Sanchez'e bir şey demiyor.
Şimdi bu Osimhen.
Uğurcan'a kızıyorlar, Davinson Sanchez'e kızmıyorlar.
Şimdi bu Osimhen peki Liverpool maçında oynamak istemez mi? Ayağı kopsun oynamak ister. Liverpool maçında.
Ya o da olmaz işte.
Şampiyonlar Ligi.
O da yani o da bana ters geliyor işte.
Anladın mı? Ay işte oynamak ister. Abi ama Avrupalı böyle, yabancı oyuncu böyle. Şampiyonlar Ligi onun en büyük göstergesi orası.
O zaman maç seçiyor.
Ertemciğim, işte bazı futbolcular seçebilir ama kendini o maçı hazırlayabilir. Alanya'ya zaten kazanırız diye düşünebilir. Ama o ben işte takımıma Liverpool'da ben Osimhen'in maç seçecek bir karakterde bir çocuk olduğunu düşünmüyorum. Ama ben Liverpool'a karşı takıma daha faydalı olabilirim.
Evet.
Onun için ben Liverpool ama Liverpool maçında %100 sahada. Bakın %100.
Şunu söyleyeyim, Uğurcan Çakır konusunda da ben ufak bir yorum yapmak istiyorum. Çok haksızlık yapılıyor. Galatasaray'ın şu anda bir numaralı kalecisi. Bugün son 10-15 dakikada da çok da başarılıydı. Eintracht Frankfurt maçında savunmanın yaptığı hata, özellikle Davinson Sanchez'in yaptığı hatalardan Galatasaray fark açıldı. Savunmanın hataları. Fatih Hoca'nın bir sözü var. Kaleciye gelene kadar hatta Taffarel derdi, Muslera derdi. Onlardan örnek verirdi. Muslera'ya, Taffarel'e gelene kadar siz ileri uçtaki, orta sahadaki, savunmadaki adamlara bakın derdi. Yani bence Uğurcan çok gereksiz yere eleştiriliyor. Şu anda çok manasız bir eleştiri bombardımanı var. Şimdi hocam, bunda var mı arkadaşlar başka bir şey? Bunun haricinde var mı? Sadettin Saran Bey'i bir görelim. Bir videomuz var. Sporcu başkan. Bir görelim başkanı, bir görelim.
Ben psikiyatrist değilim. Ama insan psikolojisini iyi anlarım. Bir adam şınav çekerken veya barfix çekerken, iplerde çekerken, boks idmanı yaparken bunları kamuoyuyla paylaşmasının nedeni nedir? Tek bir şeydir. Narsizm. Unutmayın bunu. Narsizm çok sıkıntılı bir hastalıktır. Mesela düşünüyor musunuz? Mesela affedersiniz ben 8 tane, 10 tane, 20 tane barfix çekiyorsam ve ben bunu Twitter'da paylaşıyorsam bunları niye çektirirsin?
Hocam bir şey söyleyeceğim. Spor yaparken ben de çektiririm. Herkes çektirir. Bence sen değişiksin bu konuda hocam. Bu narsizmle ilgisi... Hocam adamın ihtiyacı var mı böyle
Hocam dünya yapıyor paylaş bunları ya.
Beyler,
bir şeye ya?
Bütün dünya yapıyor.
beyler, beyler,
Koskoca Saadettin Saran'ın.
Bütün dünya yapıyor bunu.
müsaade edin, müsaade edin.
Hocam hoşuna gidiyor adamın ya.
63 yaşındayım.
Örnek ol. Bak bir şey söyleyeyim. Ben utanıyorum hocam.
Müsaade edin.
Koskoca Sadettin Saran, adam yaş olarak benden 12-13 yaş büyük. Adam bunu yapıyor, ben yapamıyorum, utanıyorum hocam.
Ben anlatamıyorsun ki derdim.
Niye böyle düşünmüyoruz? Örnek oluyor.
Kardeşim, bir adam ağırlık çalışırken, barfix çekerken, deniz altına dalarken, boks yaparken bunları paylaşmasını, kamuoyunda
Evet.
Bu güzel bak, bu güzel.
paylaşması, he?
Bak bu ne biliyor musun?
He.
Hocam örnek
Bu
Bunun adı narsizmdir.
oluyor herkese ya.
Fenerbahçe takımını alacak, bu suya getirecek. Önce Fenerbahçe futbolcuları bu suya bir sokacak Ertem. Bir Fenerbahçe'de futbolcular bir kendine gelecekler.
Beyler,
Ben sizden daha iyi koşarım diyecek ya.
Şu bak.
beyler, ben bunları yemem. Bak şunu kabul ediyor. 62 yaşında son derece yakışıklı, son derece fit, harika bir adam. Sağlıklıdır. Allah da uzun ömürler versin. Fakat bunu çıplak vücudunu, boks yaptığını, ağırlık çalıştığını, barfix çektiğini kamuoyuyla paylaşmak, bunun adı narsizmdir.
Hocam şuraya bak.
Ben sevmem bu tip adamları.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Ha.
Allah aşkına bak, ben Saadettin Bey'i görüyorum. Şu anda bir sürü genç insan da, bir sürü genç de diyordur ki ben evde oturuyorum, spor yapmıyorum. Adam sabahın 6.30'una hocam, benim komşum Saadettin Bey bu arada.
Ya kardeşim, onu anladım.
Sabahın köründe kalkıyor gidiyor, biliyorum. Yani
Onu anladım.
Zaten Türkiye'de insanlar
Hocam bak, hocam özür dilerim, bu çok önemli. Bak bot çekiyor.
ne?
Bozulmuş botu çekiyor bak hocam.
Ya bana ne ya?
Hocam bak, hocam sen çekebilir misin?
Bana ne ya, ben yaptıklarımı burada anlatsam Türkiye'de trafik durur.
Hocam botunu çekiyor.
Kendimi bak ben tek anladık, bana ne?
Hocam bir bakar mısın? Rica ediyorum bak bir dur ne olur. Bak hocam bak.
Bu ne biliyor musun? Ey Türkiye, ben o kadar güçlüyüm ki bot çekiyorum.
Hocam sen bot çekebilir misin?
Ey Türkiye, hay Allah.
Diyecek tabii.
Tam sen haklısın.
Hoca, hayır hocam bir dakika, sen de o vücut olsa, özür dilerim bir saniye ama ne olursun bırakacağım sözümü.
Sen haklısın, tamam. Haklısın sen haklısın.
Sen de bu vücut olsa sen yapmaz mısın? Sen çektirmez misin bu görüntüleri?
Asla. Asla.
Örnek olacaksın ama.
Asla. Benim Saadettin Bey'le aşağı yukarı aynı yaşlar, 1-2 yaş. Benim vücudum, spor anlayışım böyle falan olsa ben bunu toplumla paylaşmam. Paylaşmam. Adama derler ki kardeşim fiziğin böyle olduğu için gösterişli. Narsizm. Narsizm çok tuhaf bir şeydir. Narsist adamı burun kıllarından anlarım. Bak Sinan'da da var narsizm birazcık.
Peki ihtiyacı var mı narsizmde? Yani Saadettin Bey çok parası var. Medya elinde. Çok önemli bir iş adamı. Bu adamın ihtiyacı var mı?
Narsizm ihtiyaç değildir. Narsizm bir saplantıdır.
Hocam peki ben şöyle bakıyorum. Ben futbolcuyum, evde oturuyorum.
Tamam sen haklısın, özür dilerim.
Hocam bir dakika ya.
Bravo Saadettin Bey.
Ya Allah Allah.
Ve her gün, her daim göster. Her daim.
Hocam bir şey söyleyeceğim ama siz mi haklı olmak zorundasınız? Ben kendi fikrimi söylüyorum.
Hayır.
Bravo diyorsun.
Tamam.
Ben futbolcuyum. Fenerbahçeli futbolcusuyum. Benim başkanım fit görünüyor, böyle spor yapıyor. Ben utanırım bir kere, bak böyle düşünürüm. Ulan bu adam bile bu kadar çalışıyorsa adamda yağ yok. Veya iş yerindeyim. Saadettin Bey'in karşısında böyle önümü ilikleyemiyorsam 30 yaşındayım, 40 yaşındayım. Derim ki şu halime bak, başkana bak. Örnek oluyor hocam bu adamın. Yani arabasıyla narsistlik yapar, başka bir şey yapar, arabasıyla yapar ya. Yani sporla niye bunu yapsın hocam?
Zaten ya kardeşim bu benim düşüncem. Ben kötü insan filan demiyorum.
Saygı duyuyorum hocam.
Saadettin Bey'le de bir iki tanışıklığımız vardır. Bir olumsuz düşüncem yok. Asıl problem Saadettin Bey'in yaptığı spor filan değil. Asıl problem yarından sonra başlayacak.
Heh.
Yarın mazbatayı alıyor.
Bunu alalım.
Bir defa Türkiye bazı gerçekleri, hukuki şeyleri bakın.
Saadettin Bey'e selamlar, Sayın Başkan'a selamlar, hayırlı olsun.
Mazbata nedir biliyor musun?
Müziği verelim, müziği.
Fenerbahçe Divan Kurulu der ki kardeşim sen resmen Fenerbahçe başkanısın, bir kağıt verirler. Milletvekilliği mazbatası gibi. İl Seçim Kurulu veya İl Seçim Kurulu der ki sen Kütahya'dan Adalet ve Kalkınma Partisi'nden veya Cumhuriyet Halk veya MHP'den veya DEM'den milletvekili seçildin, al Ankara'ya git.
Peki.
Ankara'ya kağıdınla gidersin. Artık sen milletvekilisin. Rozetini verirler, kaydını yaparlar falan. Şimdi Saadettin Bey'e yarın Fenerbahçe Seçim Heyeti Divan Kurulu al diyecek.
Alt yazıyı değiştirin.
Sen Fenerbahçe başkanısın.
Daha değilsin. Fenerbahçe başkanı olabilmen için aldığın mazbata yetmez. Türkiye Cumhuriyeti Gençlik ve Spor Bakanlığı ya da Spor Bakanlığı'nın senin başkanlığını onaylaması lazım çünkü eğer dolandırıcılıktan hüküm giymişsen, rüşvetten, irtikaptan hüküm giymişsen, uyuşturucu kaçakçılığından filan hükmün varsa kulüp başkanı olamazsın, yönetici de olamazsın. Soruşturma demiyorum, yargılanma diyor, hüküm var ise. Yani bugün Fenerbahçe Türkiye'nin en büyük kulüplerinden biri. Yarın Merzifon Spor örneğin, Merzifon'a selamlar. Başkanını seçtiği an, başkan Spor Bakanlığı'nda gittiğinde başkana bakarlar GBT'sine. Adam dolancıya hüküm giymiş, Allah korusun. Başkan olamazsın. Devlet senin başkanlık yapmana izin vermez. Hangi suçlar? Yüz kızartıcı, dolandırıcılık, uyuşturucu, irtikap, rüşvet ve bambaşka bir şey. Bahis işiyle dolaylı veya doğrudan ilişkin olursa da sana başkanlık izni vermez devlet.
Ortaya Saadettin Bey'i verelim.
Çok net. Yani mazbatayı alacak, Spor Bakanlığı'na başvurduğunda Saadettin Bey bakacaklar, dolandırıcılık Allah korusun, hırsızlık, uğur, irtikap yok ama bahisle ilgili dolaylı veya direkt bağlantısı var. Bir defa yanlış kelime bir.
Fotoğraf verelim.
Saadettin Saran'ın bahis şirketi yok. Bahis aracı kurumu var. Bayisi var.
Bahis Aracı Kurumu.
Aracı kurum. Bahis şirketi başka bir şeydir.
Fark ne hocam? Çok özür dilerim.
Efendim?
Fark ne? Bilmediğim için söylüyorum.
Hiçbir fark yok. Kanuna hiçbir fark yok. Bahis şirketi doğrudan veya aracılık, dolaylı aracılık yapıyor yani. Bahis olayına aracılık yapıyor. Bayi düşün. Tekel bayi gibi düşün.
Evet, anladım. Anladım.
Bu arada alkol, sigara sağlığa zarar.
Sağlığa zararlıdır aman.
Tamam. Tamam. Fark etmez. O kanuna giriyor. Doğrudan veya dolaylı bahis işiyle uğraşmak. Tamam. Peki ne olma? Federasyonu burada bağlayan hiçbir şey yok. Federasyon diyor ki senin başkanlığını devlet, Spor Bakanlığı onaylasın, ondan sonra ben bakarım diyor. Peki Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Spor Bakanlığı bahis işiyle doğrudan veya dolaylı olan bir adamın başkanlığını onaylar mı? Onaylayamaz. Niye? Üzerinde devletle mahkemelik olmuş tuttur diye bir bayinin, aracı kurumun sahibi görünüyor. Ve şu anda mahkemelik. Yani bundan aylar önce veya belki bir yıldan fazla devlet bayi olarak kotaları sağlayamıyorsun. Senden ben bayiliği alıyorum demiş devlet. Aslında devlet bayiliği almış. Fakat itiraz etmiş Sadettin Saran. Sen benden alamazsın demiş. Mahkemeye vermiş. Mahkeme devleti haklı bulmuş.
Bir üst kadem istinafa, yani şehir içindeki istinafa diyelim. İstanbul İstinaf Mahkemesi'ne başvurmuş. İstinaf da demiş ki devlet haklı, Spor Toto haklı, sen haksızsın Saadettin Bey demiş. Bunun üzerine Yargıtay'a veya Danıştay'a emin değilim. Yargıtay'a başvurmuş. Şimdi iş orada duruyor. Devlet kendisini mahkemeye veren, kaybeden, bir üst mahkemeye itiraz eden, kaybeden, sonra da en yüce makam Yargıtay'a itiraz eden bir adamı tamam senin başkanlığını kabul ediyorum derse devlet devlet olmaktan çıkar. Derler ki adam sende mahkemelik. Adamı sen atmışsın, kabul etmemiş. İtiraz etmiş, itiraz etmiş, şimdi Yargıtay'da. Şimdi ben Saadettin Saran'ı şu açıdan eleştiriyorum. Kardeşim bu iş bir günde olmadı. O zaman devlet senden bayini aldığında tamam teşekkür ederim buyurun hesabım kitabımı varsa da cezam. Buyurun veya cezaya itiraz edersin. Verirsin bayiliği devlete. Senin üzerinde bayi olmaz. Cezaya itiraz edebilirsin parasal ceza var ise. Olmuyor, kanırtıyorsun. Direniyorsun. Direniyorsun. Artı şu anda mahkemeliksen devredemezsin. Çünkü devlet diyor ki senden ben bu malı aldım. İtiraz eden sensin. Hasan'a, Hüseyin'e, Ali'ye, Veli'ye devredemezsin.
Hocam özür dilerim. Candaş Tolga Işık.
Evet.
Sevgili Candaş'a çok selamlar buradan. Diyor ki az önce Saran Holding tarafıyla konuştum diye gündüz bir konuşma yapmış kendisi de ve paylaşım yapmış.
Çok selam kardeşime.
Az önce Saran Holding tarafıyla konuştum. UEFA ve FIFA tarafı bahis işinde çok net bir şekilde iyi niyet arıyor. Saran dün sayım başlamadan tuttur operasyonunu tamamen askıya aldı. Hukukçuları hem Türkiye'de hem de UEFA, FIFA nezdinde gerekli tüm etik ve hukuki adımları atmaya hazır olduklarını tebliğ ettiler. Kaldı ki Spor Toto ve Saran arasında tutturun geri alınmasıyla ilgili Danıştay'da yürüyen davadan da Saran devlet lehine çekilmeye hazır. Zaten bu durumda ortada bir lisans da kalmıyor. Mesele artık hukuki sürecin uzatılması ya da uzatılmaması. İki durumda da Fenerbahçe'de sandığa yansıyan sonuç değişmez diyor. Ne demek istiyor hocam?
Ben değişir demiyorum. Ben değişir. Candaş Tolga'nın yazdıkları hepsi doğru. Fakat tabii hukuki çok şey olduğu için halkın anlaması açısından konuşuyorum. Soru şu.
Candaş Tolga'nın tweetini getirir misiniz ekrana?
Kardeşim sen Haziran ayında yola çıktın mı? Başkan adaylığı. Bürolar açtın, resepsiyonlar verdin. Git o anda Danıştay'a davamı geri çekiyorum. Davamı geri çekiyorum. Alın lisansınızı devlet. Zaten devlet bana lisansı ver demiş. Sen vermem demişsin, mahkemeye vermişsin. Mahkeme Saran'ı değil, devleti haklı bulmuş.
İstinaf. Orada da devlet haklı. Danıştay'a gittiğinde Haziran ayında bir dilekçeye diyecek ki Danıştay'daki itirazımdan vazgeçiyorum. Al devlet diyecek. Tuttur senin olsun. Ben bayi falan değilim. Bunu da yapmamış. Bunun adı bazı iş adamlarında vardır. Bu ne biliyor musun? Tezgah söyleyeyim mi sana ne olduğunu? Ola ki kazanamazsam Fenerbahçe başkanlığını bayi elimden gitmesin dümenidir. Bak bunları kolay kolay Türkiye'de kimse söylemez. Tekrar söylüyorum. Düz mantık. Haziran'da aday oldun. Git Danıştay'a.
Yani
Bir dakika, git Danıştay'a de ki ben devlete karşı olan kaybettim. Danıştay'a da itiraz etmiyorum de. Dava düşer. Spor Toto tutturu alır. Devlet başka birine verir vermez onu bilmem. Sadettin Saran yırtar. Benim üzerimde bayi yok der. Devlet benden aldı.
şimdi hocam bu Candaş'ın
İtiraz edersen niye etti biliyor musun Sinan? Ola ki Fenerbahçe başkanlığını kazanamaz isem bayi elimden kaçmasın dümeni.
anladım. Ben malı kaybetmeyeyim. Hocam Candaş'ın bu yazdığından ne çıkarıyorsun sen şimdi?
Neyi?
Yani Saran Holding'den almış bunu. Birinci ağızdan almış.
Şimdi bir dakika tekrar söylüyorum.
Buradan ne çıkıyor?
FIFA, UEFA iyi niyet arıyor ayağa son derece subjektif bir kavram. Senin FIFA şuna bakar. Yazar federasyona. Bu söz konusu başkanın üzerine kayıtlı bahis aracı şirketi var mı? Devletçe var. Bugün bakın Ticari ve Sicil Gazetesi'ne Tuttur.com'un kimin üzerinde olduğu var. Öyle askıya aldım. Bir dakika ya, bir tane restoranım var. İçeride şayialar var. İçeride uyuşturucu satılıyor diyor. Benim restoranım. Kapısına tadilat dolayısıyla kapatılız diyoruz. Öyle bir şey yok. Mal onun üzerinde hala. Bunu bir geç. Hiç öyle UEFA, FIFA bu iyi niyete bakıyor diye bir iş yok.
Hak mahremiyeti ben sana olacağı söyleyeyim bu saatten sonra. Eğer Sadettin Saran bir hak mahremiyeti alırsa
Alamaz. Bak niye alamayacağını söylüyorum.
mazbatadan sonra
Hayır söylüyorum. Mazbatadan sonra federasyon Saadettin söylüyorum.
bakanlık onaylamaz hocam.
Federasyon, Türkiye Futbol Federasyonu Saadettin Saran'ın Fenerbahçe başkanlığını kabul edebilmesi için devletin Spor Bakanlığı'nın başkanlığı onaylaması icap ediyor.
İşte onu söylüyorum. Ben de diyorum.
Ama devlet onayladıktan sonra mesele kalmıyor.
Devlet onaylamadı diyelim.
Onaylamaz ki.
Devlet onaylamazsa o zaman hak mahremiyeti alacak.
Hayır, devlet onaylamazsa Futbol Federasyonu için Fenerbahçe'nin Sadettin Saran diye bir başkanı yoktur.
İşte o zaman ne olacak biliyor musun?
Kaos işte.
Şu kulübü Şekip Mosturoğlu divan başkanı yönetecek.
Ha işte o zaman.
Oo.
Kulübü Şekip Mosturoğlu yönetecek.
Bak o zaman ne olacak? Devlet dedi ki onaylamıyorum. Devam ediyorum.
Şekip Mosturoğlu yönetecek.
Onaylamıyorsan sen Fenerbahçe başkanı değilsin. İstediği kadar sana Şekip Mosturoğlu mazbatayı versin. Türkiye Futbol Federasyonu başkanı olarak seni tanımaz. Çünkü devletin senin başkanlığını onaylaması lazım. Bu lafı ez cümle.
Bu hafta netleşir.
Değer miydi bu kadar kaosa?
Bu hafta netleşir hocam.
Bu kadar kaosa değer miydi?
Haziran'da diyorsunuz.
Hadi bu hafta netleşir.
Sinan abinin söylediği cümle çok çok önemli. Diyor ki Ahmet Hoca'yı dinledik. Sinan abi çok önemli, arada kalmasın. Eğer Saadettin Saran'ın mazbatası kabul edilmez ise Olmaz ise Şekip Mosturoğlu Divan Kurulu Başkanı geçici olarak kulüp başkanı olacak.
Kulübü yönetebilir. Evet.
Kulübü yönetecek diyor Sinan abi.
Bu da olabilir. Bu da olabilir. İşte bak burada ne çıktı?
Bekleyelim.
Bekleyelim.
Burada ne çıktı? Hiç Sadettin Saran bana kızmasın. İş adamı açgözlü diyor. Ola ki seçimi kazanamazsam tutturu kaybetmeyeyim. Çek Haziran'da Danıştay'dan şeyini kağıdını.
Aynen.
Şu anda senin bahisle alakan yok.
Dert o.
Hadi.
Ben
Önümüzdeki hafta Cuma akşamı sevgili Sinan abiyle saatler 22'yi gösterdiğinde karşınızda olacağız. Hepinize mutlu geceler diliyorum. Kalın sağlıcakla.